Ekonomiye kazandırılmış her bir doların, her bir gram altının katma değeri kendisinin kat kat üstünde.
Yastık altında 5000 ton altın var. Maddi değerinin 280 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu varlıkların ekonomiye kazandırılması için çalışma yapılıyor. Uzmanlar bunun için kuyumcularla da ortak çalışılabileceğini belirtiyor.
Belli yerlerde ayar tespiti yapacak noktalar olacak ve orada vatandaş hiçbir şekilde bankalara gitmeden, şubelere gitmeden kuyumcular kanalıyla işte bu güvenlik kodları da kullanılmak kaydıyla altınlarını sisteme vermiş olacaklar.
Peki yastık altındaki altınlar varlık alımı ya da kredi temininde teminat olarak gösterilebilir mi?
Yastık altından bir başka varlık edinimi içinde çıkabiliyor. Yani işte bu konut olabiliyor, araba olabiliyor. Dolayısıyla burada tabii ki bu altınların yani elden çıkarılmadan teminat şeklinde bankadan farklı bir şekilde krediye dönüştürülmesi gibi bir